Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? Umarım sizdir. Bugün sizlerle dördüncü yayınımıza hoş geldiniz. Böyle arkada renk değişimleri falan yapıyorum. Nasıl? Hoş değil bence. O yüzden bunu beyaza alalım. Çok değişik falan gözüküyor. Evet, böyle mükemmel. Şimdi Johnny Cake'ye şu an Johnny Cake olacağım. Bunun bir dur. Dur. Tamam, bunu yaparsam gerisi gelir. Lan oğlum şu bile durmuyor ya. Baba bak. Bak öyle yaparsam çok güzel olacak, tamam. Aga be. Bak. Bilek hakkıyla kazanacaksın abi bak. Bilek hakkıyla yapamıyorsan. Bak mesela ben bilek hakkımla yaptım bak. Bak bunu da bilek hakkımla yapamazsınız, yemin ederim. Böyle bak bak. Böyle atacaksın duracak. Ama ben hacker şey noob noob pro hacker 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 Great. Lan oğlum. Ne haber lan? Ne haber lan? Noob Pro Hacker yaptık. Ve kazanan Great oldu. Noob Pro Hacker. Noob Pro Ay Hacker. Aga be oğlum bak güzel oldu. Hacker. Sana gelsin Daçker. <laughs> Dur bakalım şimdi. Ee, bunu bir kenara alalım. Bu ışık şeyleri arkadaşlar. Şimdi bak tek tek karıştıracağız ışıkları. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha, bu kapatma tuşu. Bu açma tuşu. O zaman bunu alsak. Böyle. Ha. Flash. Flash'a basıyoruz. Ne oluyor lan? No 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 dur. Bu flash'ta Ruby yapıyoruz. Ha, bu da değil. Fight yapıyoruz. Smooth yapıyoruz. Ha, böyle olsa galiba güzel olur. Bir de böyle deneyelim. Kırmızı çok korkunç. O yüzden kırmızıyı Yamaka. Bak şimdi. Taka faka no. Taka faka. Wow.
What the, what the hell? Ya çok şova gerek yok arkadaşlar. O yüzden bunu böyle atıp duruyor. Tamam, sakin. Yavaş. Durdu mu? Her kabuk durunca sevinmeyeceğim. Çünkü ben bir noob'um. Hop, hop, hop yavrum, hop yavrum. Bakalım o taktik böyle yaptığınca böyle düşüyor, böyle yapınca böyle düşüyor, böyle dönüyor. Bakalım o oluyor mu? Oo, vuruyor lan bak. Aşağı düştü. Peki. Aga be yavrum ya. Dur bakayım. Ama. Ama. Atamıyorum ben. Hak ettin. <laughs> Hop hop. Lan oha, durdurdum bak. Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Vallahi burada. Şu an benim babam duysa o sesleri lap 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 bir ses çıkıyor. Yeter ama ya. Johnny Cake. Oha. Oha. Kardeşim. Kaç kere durdurdum. Gördünüz mü lan? Tak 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 tak. Bak birinci böyle oldu. İkinci böyle oldu. Üçüncü böyle. Dört, beş, altı. Oğlum çok güzelmiş bak. Sıra sıra lap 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 atıyorum ya. Laps laps laps. Oğlum Johnny Cake'ciliğe başlamışım oğlum ben. Bir şey değil mi? Ben şişiyorsun. Oha. Bak inanmadın diyenlere bak gösterim. Bak ben yapmadım. Aha! Aha ben bu ku, ku ben bu ku, ben bunu arıyorum. Oo, para var içinde. Kaç lira var? Ben de bunu arıyordum. Vallahi ben de bunu. Oy, ben de bunu arıyordum. Kaç lira var? Arkadaşlar bunu saymak zorundayım. on, yirmi, otuz, otuz beş, kırk, kırk, kırk beş, kırk beş, elli, elli beş, elli beş, elli beş, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz kırk. bir lira kırk kuruş var burada şu an. Güzel lan. Heh. Şimdi arkadaşlar her durdurduğumda buraya bir para atacağım. Paralarım burada. Tamam, her durdurduğumda. Hatta durduramadığımda. Oh tamam. Güzel. Güzel. Ah. Bak görüyorsunuz, atladın demeyin. Altına şeyi açılıyor ama. Açılıyor ama ben açmayacağım. Hadi bakalım. Mükemmel. Aa, lan düştü. Attım bakalım. Şu an oğlum, bu böyle devam ediyorsa ben sıkılırım ha. Her durduramadığımda lap tam atıyorum. Lan oğlum yeter. Bunu durduramazsam heh, atamıyorum. Bak her böyle durdurduğumda içinden bir tane alacağım. O zaman bir tane alıyoruz. Evet. O yüzden bunu ağzını kapatmayayım. Tamam. Aga be. Lan oğlum yeter. Aha yöntemi buldum ben. Senin yöntemine tüküreyim ya. Ya. Oğlum senin yöntemine sok. Ah tamam. Bir şey diyeyim mi? Paraların hepsi gitti gari. Dur. Tamam, bir atıyorum. Bir alıyorum. Lan gari ne yapıyorum ben? Aha bir tane daha alıyorum. Aha bir tane daha alıyorum. Şaka yapıyorsun dostum. Bütün paraları alıyorum. Ay ben senin dostunu şimdi var ya bana küfür ettirecek. Dur lan, oturunca daha çok iyi yapabiliyorum. Tamam efendim. Bu arada bunları da buraya koymayı unuttum. Johnny Joker. Aga be. Lan. Oo! Bir koyup bir alıyor. Tamam, aldıklarım elimde. Lan oğlum ben niye atıyorum? Ben niye kabuk sürdürüyorum mal gibi? Al sana düz. Tamam. Böyle gidişte ben bir sürü paralar alırım ki. Tamam. Ay ben senin yapacağın işi tüküreyim ya. dokuz dakikalık video çektim. Güzel. At. Onunu satayım. Bu sayılıyor mu? Sayılsın bence aga. Çünkü benim bacağım da yer sayılıyor.
Of, çok güzel be. Bak paralar biterse kumbara da biter. Para biterse bu, bunu götürüp kardeşime vereceğim. Paraları. Aha. Şu anlık bildiğiniz challenge'dayım. Bunu yapamazsam bütün paralar kardeşime gider. Ananı bilmem ne yapayım. Aga be. Oğlum. Ah. Oğlum son kaç param? Son dört param. Oğlum. <laughs> Ya bak bak ben salağım bak, yemin ederim salağım. Hayır bak son iki param. Bak salağım da önde gideneyim hem de. Aldım bir tane. Koy bebeğim içeri. Oğlum son bir para. Olur, ben bunu şimdi yapacağım. Sakin. Dur. Dur arkadaşlar, sayılmasın. Bu buradan düştü çünkü sayılmıyordur. Aga be. Bütün hepsi kardeşime gidecek şimdi. Tamam, videoyu bitirdim. Kardeşime vereceğim. Benim şu an kardeşim uyuyor. Oğlum. Aga be, bedava bedavadan para kazanan bir bir şey gördüm ya. Bedavadan para mı kazanılır kardeşim? Gidersin adam çalışırsın alırsın. Bu durursa bu, bu dakikada bitiriyorum. Aynı şey. Artık bitirmek istiyorum. Oğlum dur lan. Oğlum bak dur bak. Tamam arkadaşlar. Ee, yayınımız bu, bu kadar olsun diye düşünüyorum. Evet. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere siz.